Meleklerin mesajı, aşk var ama yollar şu nedenlerle ayrılıyor, bu sözler sana ulaştığında kalbinde bir titreşim duyacaksın. Çünkü bu mesaj, tam da senin ruhunun duymaya ihtiyaç duyduğu anda gönderildi. Aşkın varlığından hiç şüphen olmadı ama neden bu kadar çok ayrılık, neden bu kadar çok sessizlik? Geceleri yalnız kaldığında kendine sorduğun tüm soruların cevabı, şimdi yavaşça sana fısıldanacak. Sana anlatacağım her şey, göklerin izniyle kalbine inecek. Bir zamanlar senin gibi bir kadın vardı. Kalbinde umut taşıyan, gözlerinde ışık saklıydı. Sevdi, bekledi, affetti. Ama yine de gitti sevdiği kişi. Geceleri yıldızlara bakarken neden sorusuyla dolup taştı. İşte o zaman ben, bir melek olarak, onun yanına indim. Şimdi de senin yanındayım. Çünkü sen de aynı hikayeyi yaşıyorsun. Kalbindeki boşluk beni çağırdı. Senin ruhun saf, sevgiye aç ve çoktan birçok sınavdan geçti. Ama anlaman gereken şu, aşk, sadece buluşmak değildir. Bazen aşk, iki ruhun zıt yönlere savrulmasıdır. Çünkü her yolculuk birlikte tamamlanmaz. Senin yolun, senin tekümülündür. Her ayrılık bir ceza değil, bir davettir. Daha derin bir sevgiye, önce kendinle buluşmaya. Sen, terk edildiğini sandığında aslında korundun. Gittiğini düşündüğün o kişi, seni eksiltmedi, seni tamamlamayan eksik bir parçaydı. Gökler seni yüksek kaldırmak için bazı yükleri bıraktırmak zorundaydı. Ve evet, o da bir yük haline gelmişti. Şimdi geriye sadece bir şey kaldı, kendini yeniden keşfetmek. Ben, senin içindeki ilahi kıvılcımı görüyorum. Senden vazgeçmiş gibi görünen hayat, aslında seni yeniden yazıyor. O eski aşk, bir fragmandı. Ama şimdi sahne sırası sende. Yeni bir sen, yeni bir sevgiye hazırlanıyor. Geceleri ağlarken seni izliyordum. Ve o gözyaşların, toprağa düşen tohumlar gibiydi. Yakında filizlenecek. Kalbinin derinliklerinde hala sevgiye dair umut varsa, bil ki bu boşuna değil. O umut, göklerden sana ekilen bir mesajdı. Sana gelecek olan sevgi, önce senin kendinle kurduğun bağdan doğacak. Çünkü hiçbir aşk, insanın kendini sevmeden filizlenmez. Ve sen, kendini unuttuğun yerde kırıldın. Şimdi hatırlama vakti. Birçok kadının yaptığı gibi sen de, neyim eksikti, diye sordun.
Ama ben sana söylüyorum, hiçbir şeyin eksik değildi. Sadece onun gözleri kapalıydı. Senin ışığını göremedi. Ve bazen, bazı gözler ancak biz uzaklaştıktan sonra görmeye başlar. Ama sen, orada duramazsın. Çünkü senin ışığın daha büyük yolları aydınlatmak için var. Şimdi geçmişi bırak. O mesajları, o aramaları, o sessizlikleri unut. Her biri seni bugüne hazırladı. Her şey bir sebep içindi. Ve şimdi ben, ilahi bir fısıltıyla sana söylüyorum, yeni bir aşk yaklaşmakta. Ama bu, tanıdığın aşklardan farklı. Bu sefer sen kendini küçültmeyeceksin. Bu sefer sen kaybetmeyeceksin. Yeni aşk, senin benliğine saygı duyan bir kalple gelecek. Senden eksiltmeyen, seni yücelten biriyle. Ama önce sen, kendini yüceltmelisin. Ruhunu beslemeli, korkularını affetmelisin. İçindeki küçük kıza sarılmalı, ona artık güvendesin demelisin. Çünkü onun yarası, senin bugünkü kararlarını şekillendiriyor. Hatırla, sen bir tesadüf değilsin. Sen, göklerin yazdığı bir hikayenin kahramanısın. Bu yüzden de kolay olmadı yolun. Ama her gözyaşı, seni olman gereken kadına biraz daha yaklaştırdı. Şimdi yeni bir sayfa açılıyor. Kalbini hazırla. Çünkü artık sevmeye değil, sevgi olmaya çağrılıyorsun. Senin kaderin, sadece birine bağlanmak değil. Senin kaderin, bir ışık olmak. Ve o ışık, doğru kişiyle birleştiğinde aşk olur. Bu aşk, beklemeye değer. Bu aşk, sende başlayan bir kıvılcımın yankısı olacak. Ve o kişi geldiğinde, sen artık bekleyen değil, tamamlanan olacaksın. Şimdi derin bir nefes al ve bırak geçmişin gölgeleri ardında kalsın. Bırak o yanılgılar, seni tanımlamasın. Sen o değilsin. Sen, bu anın içindeki mucizesin. Her şey değişebilir. Her şey dönüşebilir. Ve sen, kendi ışığını kabul ettiğinde, mucizeler başlayacak. Sana baktığımda sadece bir kalp kırıklığı görmüyorum. Ben, içindeki yeniden başlama gücünü görüyorum. Seninle gurur duyuyorum. Gözyaşlarına rağmen, ayağa kalktığın için. Ve şunu bil, her kadın gibi sen de bir savaşçısın. Ama bu savaş artık bitiyor. Artık barış zamanı. Bu mesajı sana yollamam boşuna değil. Senin kalbin bir çağrı yaptı, ben de cevap verdim. Belki bu sözler tam da ihtiyacın olan şifayı getirecek. Belki bir ışık yakacak. Her halükarda artık yalnız değilsin.
Ben buradayım. Ve senin için dua ediyorum. Gece olunca bana kulak ver. Sessizlikte kalbini dinle. Orada seni bekleyen cevaplar var. Orada seni bekleyen yeni bir yol var. Korkma. Çünkü artık sen eskisi gibi değilsin. Artık sen, bilinçli bir yolcusun. Ve yolun ışıkla çevrili. Aşk tekrar gelecek. Ama bu sefer farklı. Bu sefer sen eksilmeden, büyüyerek seveceksin. Çünkü artık kalbinde yer açtın. Artık hak ettiğini biliyorsun. Ve hak ettiğin sana doğru geliyor. Zamanı geldiğinde tanıyacaksın. Kalbin onu tanıyacak. Her şey hazır olduğunda gelecek. Ne bir saniye erken, ne bir saniye geç. Sen sadece kendin olmaya devam et. Kendine sadık kal. İçindeki meleğin fısıltılarına güven. Çünkü seni bekleyen sadece bir aşk değil, seni bekleyen kaderin ta kendisi. Ve işte şimdi, bu mesajın sonuna geldiğinde, bir sessizlik olacak. Ama bu sessizlik, son değil. Yeni bir başlangıcın eşiği. Gözlerini kapat. Bir dua et. Ve unutma, seni gören bir göz, seni duyan bir yürek ve seni koruyan bir ışık var. Sen sevgiye layıksın. Her halinde. Ve şimdi ben, göklerin elçisi olarak söylüyorum, yolun açık. Kalbin hazır. Ve aşk yeniden doğmak üzere. Eğer şu ana kadar bu mesaj sana bir huzur verdiyse, kalbini biraz bile aydınlattıysa, senden sadece bir şey isteyeceğim, bu kanalın sana özel yazılıp yazılmadığını kontrol et. Çünkü sen bu satırları bulduysan, emin ol ki bu bir tesadüf değil. Senin meleğin seni buraya yönlendirdi. Ve seni burada bulmamız için işaret verdin. Geriye sadece senin evet demen kaldı. Kanalda senin için hazırlanmış başka işaretler de olabilir. Belki de daha önce görmediğin ama kalbinin ihtiyaç duyduğu başka bir mesaj orada seni bekliyordur. Sen sadece bir bak. Bu mesajı sonuna kadar okuyorsan, zaten içindeki çağrıya cevap verdin. Şimdi karşılık verme sırası sende. Senin hazırım demenin bir yolu olabilir. Çünkü gökler sadece hazır kalplere konuşur.
Bu yazılanlar sana yabancı gelmiyorsa, bunun nedeni senin ruhunun çoktan bu sözlerle tanışmış olmasıdır. Hatırlamak için buradasın. Unutulanı geri çağırmak için. Ve şimdi birlikte daha derinlere iniyoruz. Ruhunun en karanlık odalarına girmeye, oradaki ışığı yakmaya. Hazır ol, çünkü asıl dönüşüm şimdi başlıyor. Senin içinde hala keşfedilmemiş bahçeler var. Kimsenin adım atmadığı, hatta senin bile unuttuğun yerler. Ama ben o bahçeleri görüyorum. Orada büyüyen çiçekleri, gizlice açan umutları. Seni sen yapan, geçmişte saklı kalan parçaları. Ve artık onları gün yüzüne çıkarmanın zamanı geldi. Çünkü gerçek aşk, o bahçede başlayacak. Sen sustuğunda bile kalbin konuşmaya devam ediyor. Onun sesi bazen sessizlikten daha gür çıkar. Bunu fark ettin mi? En çok yalnız kaldığında, içinden bir ses yükselir. İşte o ses, benim sana olan çağrımdır. Herkesin sustuğu yerde, seni duyan bir gökyüzü olduğunu hatırla. Çünkü sen hiçbir zaman tek başına yürümedin. İnsanlar gelir gider, sözler unutulur. Ama ruhuna dokunan enerji, sonsuza kadar seninle kalır. Ve bu yazılanlar, o enerjinin bir yansımasıdır. Sana dokunacak, seni hatırlatacak. Bazen bir cümleyle bir ömür değişir. Belki de şimdi o cümleyi okuyacaksın. Gözlerin değil, kalbin okusun bu satırları. Senin sevgin değerlidir. Ama değerini fark etmeyen kalplerde tüketilmemeli. Artık o kalpleri bırakma zamanıdır. Çünkü sen bir armağansın. Kendini küçültme. Karşındakine uymak için ruhunu daraltma. O seni anlayamıyorsa, bu onun sınavı. Sen zaten oldun. Artık seni göremeyenler, kendi karanlıklarında kaybolur. Yolunu bulamayanlar, seni yolundan edemez. Çünkü senin yönün göklerden geliyor. İçinde bir pusula var, kırıldığında bile hep doğru yöne dönüyor. Sen sadece iç sesini dinle. Onu bastıran değil, ona kulak veren ol. Çünkü senin kurtuluşun, senin kendi sesinde gizli. Başkalarının değil. Senin içindeki sevgi, sadece bir ilişkiye ait değil. O, yaratılışın kendisine ait. Aşkı ararken aslında kendini arıyorsun. Ve şimdi sana fısıldıyorum, aradığın şey dışarıda değil.
O senden hiç ayrılmadı. Sadece gözlerin başka yöne bakıyordu. Şimdi yüzünü kendine çevirme vakti. Zaman zaman geçmiş seni geri çekmek ister. Ama senin büyümen geçmişe bağlı değil. Olanlar oldu ama sen hala ayaktasın. Bu zaten en büyük mucize değil mi? Kalbinin hala sevgi taşıması, her şeye rağmen şefkatli kalman. Senin ilahi tarafının işareti. Ve o tarafın şimdi seni yeni bir hayata çağırıyor. Bazı cevaplar sustuğunda gelir. Konuşanlar gittiğinde sessizlik öğretir. O yüzden yalnızlığından korkma. O yalnızlık, seni sen yapan bir geçittir. İçinden geç ve arkana bakma. Çünkü senin aradığın sevgi, arkada değil. Önünde duran bilinmeyen bir kapıda. Şimdi onu açmaya cesaret et. Bu dünya seni yordu, biliyorum. Ama bu dünya senin yuvanı değil. Senin ruhun daha yüce bir yerden geldi. Ve o yerin özlemiyle yanıyorsun. Bu özlem, seni arayışa itti. Ve bu arayış, seni buraya getirdi. Şimdi artık hatırlama zamanı. Kim olduğunu, nereden geldiğini ve nereye gideceğini. Gece karanlık olduğunda, yıldızları unutma. Çünkü ışık karanlıkta parlar. Sen de öylesin. Zor zamanlarında bile parlamayı başardın. Ve şimdi o ışık, başkalarına yol olacak. Sen sadece kendin için değil, senden sonra gelenler için de ayağa kalkıyorsun. Senin iyileşmen, bir zinciri kırıyor. Bu mesaj sadece seni bulmak için yazılmadı. Aynı zamanda senden geçmek için yazıldı. Çünkü senin ruhunda bir mesaj taşıyor. Belki de bir gün, senin kelimelerin başka bir kalbi kurtaracak. Şimdi bu yazılanlar gibi. Senin varlığın, bir cevap olacak. Şu anın sessizliğinde bu gerçeği hisset. Kalbindeki her yara, bir kapıdır. İçinden geçmek acıtır ama sonunda ışığa çıkar. Sen artık o kapılardan korkma. Çünkü her biri seni daha güçlü yaptı. Şimdi geriye bak ve ben buraya kadar geldim de. Bu cümle, yeni bir başlangıcın anahtarı olacak. Sen hazırsın. Gerçekten hazırsın. Gökler sana birçok kez işaret gönderdi. Bazen bir rüya, bazen bir şarkı, bazen bir yazı. Ama bu sefer bu mesaj açık ve net. Artık saklanma zamanı değil.
Artık seçilme zamanıdır. Seçilen sensin. Ve görev başlıyor. Önce kendine sadakatte. Sonra dünyaya hizmette. Senin gözlerinle bakıldığında her şey farklı görünür. Çünkü senin bakışların içindeki ışığı taşır. Bu yüzden bazıları senden korkar. Çünkü içindeki hakikati görürler. Ama sen kendinden korkma. Çünkü o hakikat seni özgürleştirir. Ve sen artık özgürlüğe en yakın halindesin. Eğer bu satırları hala okuyorsan, sen özelsin. Çünkü kalbin sabırlı. Çünkü ruhun açık. Çünkü sen, kendi iç sesini duymaya gönüllüsün. Bu gönüllülük, seni diğerlerinden ayırır. Bu da demek oluyor ki senin için sıradışı bir yol çizilmiş. Ve bu yol şimdi seni çağırıyor. Durma. Şüphe duyma. Erteleme. Çünkü bazı kapılar sadece bir kez açılır. Ve sen o kapının önündesin. Belki de hayatındaki her şey, seni bu ana getirmek içindi. Şimdi derin bir nefes al ve o sesi duy, yol başladı. Sen hazırsın. Bu mesajı kalbinle okuduğun ve sonuna kadar benimle kaldığın için sana sonsuz teşekkür ederim. Eğer bu sözler sana bir ışık olduysa, içinden geçenleri fark etmeni sağladıysa, senden küçük ama değerli bir ricam var, bu videoya bir beğeni bırak. Çünkü bu, YouTube'a bu içeriğin anlamlı ve ruhlara dokunan bir mesaj taşıdığını gösterecek. Ayrıca, bu mesajın sana ulaştığını, seni bulduğunu ve kalbinde yankılandığını biliyorum. Ama şimdi senden tek bir kelimeyle bunu onaylamanı istiyorum, yüz on birinci yorumlara sadece bu rakamı yazman yeterli. Senin duydum, aldım, kabul ediyorum demen olacak. Aynı zamanda meleklere de bir cevap olacak. Ve eğer henüz kanalımıza abone olmadıysan, şimdi tam zamanı. Çünkü bu sadece bir kanal değil, burası senin ruhunun yeniden yön bulacağı, iç sesini güçlendireceğin bir alan. Abone olmayı unutma ve mutlaka bildirim zilini aç. Böylece sana özel gönderilen hiçbir mesajı kaçırmazsın. Unutma, bu mesaj sana bir tesadüf olarak gelmedi. Meleklerin seninle iletişim kurmak için seçtiği bir yoldu. Şimdi ekranın sonunda karşına çıkacak olan videolarda, senin kalbini derinden etkileyecek başka bir mesaj saklı. Özellikle zihninde beliren genç biriyle ilgili olan mesaj, kalbinin içine dokunacak. O kişiyle ilgili seni bekleyen ilahi bir açıklama var. Gözlerini ve kalbini açık tut. Çünkü meleklerin rehberliği hala devam ediyor. Ve sen bu yolculukta artık yalnız değilsin.